Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün MegaPaket kapsamlı incelemesinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün deniz kenarında pespembe ağaçlarla donanmış, rengarenk çiçeklerin sardığı mis kokulu bir yerde bulunan balık ürünleri restoranını inceleyeceğiz. Hazırsanız bu eğlenceli maceraya başlayalım. İlk önce şu dışarıyı size göstermek istiyorum. Bu dışarıdaki manzara muhteşem. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Rengarenk çiçekler, hem de ağaçlar, deniz kenarı ve hemen yanında deniz ürünleri restorantı. Şöyle yavaş yavaş içeriye doğru gidelim. Evet, deniz restorantının hemen önünde deniz manzaralı masaların bulunduğu ve deniz ürünlerinin yendiği güzel bir ambiyansın olduğu bir yer. Hemen restorantın önünde menü, çiçeklerle dolu saksı, etrafında iki tane masa ve müşteriler. Çok romantik bir yer. Sevgililerin tercih edebileceği ve mutlu anlar yaşayabileceği bir yer bence. Burada sandalyeler var, yemekler var ve gördüğünüz gibi denizden çıkan taşlarla bir selpaklık yapılmış. Bence muhteşem bir şey. İçeriye doğru girdiğimizde kasiyer kız. Kasiyer kızın arkasında sanırım burası bir lavabo. Bakalım. Evet. Su açık kalmış. Su açık bırakmak israftır. Evet. Görüyoruz. Kasiyer kıza merhaba hanımefendi, kolay gelsin.
Merhaba, buyurun.
Şey, ben vlog çekiyorum da bu restorantı tanıtacağım. İzin verir misiniz?
Tabii tabii, bizim için de reklam olur. İyi yapıyorsunuz, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gördüğünüz gibi hemen burada ustamız var. Usta kolay gelsin.
<clears throat> Teşekkür ederim, sağ olun. Ne, ne isterdiniz? Bakın benim sekiz tane kolum var. sekiz tane kol görüyor musunuz?
Görüyoruz ustam ya. Sekiz kolda sekiz marifetiniz var maşallah.
Tabii tabii öyledir. Ya ben neden hep bu tezgahın dışına çıkıyorum?
Evet. Burada her çeşit balık ürününü pişirip yiyebiliyoruz. Ustacığım senin de maharetin bayağı ünlenmiş ya.
Tabii ki de. Ben çok ünlü bir ustayım.
Tamam ustam. Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi hemen burada bir tezgah. Tezgahın etrafını sarmış bar masası ve bar tabureleri. Masalara oturmak istemeyen insanlar buraya gelip buradan hızlıca siparişini verip yemeklerini yiyebiliyorlar. Ve burada çeşitli içecekler. Burada bir aile var. Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Ee, ben bir vlog çekiyorum da ee, siz de çekebilir miyim?
Tabii çekebilirsin. Çek abla çek. Biz de buraya yemek yemeye geldik. Aslında ben balık hiç sevmem ama beni annem zorla getiriyor. Sus bakayım oğlum. Balık beyni güçlendirir, zekanı arttırır ve çeşitli hastalıklardan korur. Onun içinde B on iki vitamini var. Aman anne. Tamam be. Yiyeceğiz. Ama bana söz verdiğin PlayStation'ı alacaksın, tamam mı? Sus bakayım. Tamam anne.
Evet, böyle bir pazarlığa denk geliyoruz. Size afiyet olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler abla.
İlerlediğimiz sürede burada bir minnak var. Selam kedicik. Nasılsın? Hmm, ilginç, akıllı bir kedi. Demek ki balık yiye yiye zekası arttı. Tamam, sana da kolay gelsin.
İlerliyoruz. İlerlediğimiz zaman burada bulaşıkların yıkandığı bir lavabo görüyoruz. Burada bulaşıkçı bulaşıkları yıkıyor. Burada. Sonra burada bitkiler var. Ürünleri taze tutmak, çürümesini engellemek için. Onun dışında burada yeni gelmiş deniz ürünlerini görüyoruz. Çok hoş bir restorandı. Beğendiniz mi? O zaman ustamıza söyleyelim, bize güzel bir yemek hazırlasın. Usta, marifetini göster de bize güzel bir yemek ver.
Tabii ki tabii ki hemen veriyorum. Size önce bir balık kızartalım. Bu balığı bu tabağın üstüne koyamıyorum nedense. Neden gelmiyorsun bakayım? Hmm. Bende mi bir gariplik var? Balık tabağın üstüne gelmiyor. Neden acaba? Demek ki bu yengeçler koyuluyor bunun üstüne. Yengeç. Hmm. Tamam. Şuradan güzelce bir limon sıkalım. Şöyle yeşilliklerle donatalım. Üzerine güzel soslarımızı dökelim. Şöyle acı sosumuz. Ve şöyle çok lezzetli olacağını umuyoruz. Karabiber ve tuz. Olamaz. Tuzu kaçırdık. Tuz gel bakayım buraya. Tuz buraya gel. Evet. Tamam, artık hazır. Buyurun yiyebilirsiniz.
Teşekkürler usta. Hmm, çok lezzetliymiş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Borcum ne kadardı?
Borcunuz yok. Bizi tanıtmanız yeterli.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Başka şöyle tanıtmadığım bir şey var mı? Hmm, bakın şurada tarifler var. Gördüğünüz gibi yengeç ve sosisli ekmeği birleştirdiğinizde sosisli yengeç ekmeği oluyor. Limonla burada ahtapot birleştirdiğinizde güzel yemekler oluyor. Yengeç bir şeyleri birleştiriyorsunuz, bir şeyler bir şeyler. Gördüğünüz gibi. Onun dışında tanıtmamız gereken bir şey var mı? Yok. Kendi halinde, sakin, deniz kenarında sevgililer için olacak güzel anlar geçirebilecekleri muhteşem bir yer gibi geldi. Evet, şurada kedilerin, köpeklerin, martıların, kuşların, deniz sesinin güzel bir rüzgar esintisinin eşliğinde pembe ağaçların altında rengarenk çiçeklerin arasında yemek yemek istiyorsanız özellikle de deniz ürünlerini bu restoranı tavsiye ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.